Herkese merhaba, ben Miraç Pro Miraç kanalı bugün size yeni bir parkur haritası, parkur demeyeyim de parkur değil. Bir savaş mı P V P oynuyoruz. Yanımda Berat var, oyunların prensinden. Merhaba Berat. Arkadaşlar bugün kale savaşları çekiyoruz. Kale savaşları beş dakika zamanımız var. Bu beş dakika içinde kalemiz yün var, mavi yün. Mavi yünü koruma çalışacağız. Değil mi Berat? Mavi yünü kıran kazanır.
M P yapan şurada yazıyor bak.
Nerede kanka? Nerede? Lolux. Garip bir isimmiş. Ve ben sen buradasın. Sen kırmızı takımsın. Ben mavi takımım, buradan geleyim. Şuraya bakalım. Gel yürüyeceğim. Kısa yol abi. Arkadaşlar buradan gelmek de var mı? Yok yok. Buradan gelmek yok. Eşyalarımız var. Askı. Uci şunu şuraya al. Uci. Uci. Ve Uci. Tamam. Hemen gidelim. Şu elmas kılıcı alırım tabi. Demir kılıç falan. Umurumda değil. Şurada bu var. Sonra bir de şuradan bir altmış dörtlük alalım. Sonra tam buradan almıştım. Yemek bir elma alacağım. altmış dörtlük elma yeter. Yemek almayabilirim aslında. Tamam. Tamam. Bir saniye beyler. Evet arkadaşlar geri geldim. Bu inek ne yapabiliriz? Ha, dur, bu inekten şey alabiliyoruz. Neyse bunu buraya koyalım. Tamam, zamanım var. Şurada Berat siyah yün, şurada Berat.
Koruyacağız değil mi onu?
Evet, istersen yeni yün, yününü değiştirebilirsin. Bunu kırıp başka bir yere koyabilirsin. Hop. Çitleri de alayım. Bunu koyacağız. Tepede var. Kıran kazanır yani arkadaşlar. Çok kolay bir şey.
Ama saklamayalım, orada dursun. Sadece koruyalım onu.
Aynen. Ama içi şey, etrafını bloklarla şey koruyabiliriz.
Hani bloklarda koy. Abi kırma ya, kırma.
Ben odun kazım. Tamam koydum. Kırmadım. Allah, bu ne biçim şey kırdılar. Neyse. Bunlardan dur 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 kıralım. Hı? Neyse olsun. Ha, böyle oldu. Bunlar şey orada. Benim bir atı tuzağım var arkadaşlar.
Evet.
O zaman ben senden ayrılayım. Bana bakma. Dur ben sizi konuşayım. Şimdi burada tek koruyabileceğimiz şey odun. Diğerleri yasaktır. Ama isterseniz siz başkalarını koyabilirsiniz ama bizim için yasak. Değil mi Bircan? Aklımda çok güzel bir fikir var. Çok güzel fikir geldi. Şu chest'i alayım o zaman. Alayım. Şaka almayacağım. Chest kalsın.
Abdurrahman dalmak var ha. Saklanmak yok.
Sen bana dalıyorsundur.
Dalmak var.
Hayır, beş dakika süremiz var. iki dakikamız kalmış biraz. Ben hemen tahtalarla koruyacağım. Zaten o arkadaşlar oyun amacı P V P. Sadece odunla Berat, tamam mı? Oo, fena koruyacağım. Bunun için bir şey daha yapmam lazım. İnşallah senin aklından gelmemiştir. Gelmez zaten. Gelir mi? Bu video bir dört like gelirse sevinirim.
He, ben ne yapacağımı biliyorum.
Ve bu video kaç like? Allah. Oha, da burayı kapatmış.
Biliyorum işte.
Şuradan böyle. O tam iyi. Çık. Belki ben de Berat'a geliyorumdur.
Şimdi değil.
Tamam lan, biliyorsun. Sonunda adam akıllı. Merdiven çıkıyor içinde. Manyak mı ne? Az önce şimdi çıkmıyor. Dırırırırı. İki geri gel. İki geri gel.
Gidiyorum öyle.
İki geri gel.
Çünkü
Dümdüz bir yolda yürüyordum. Önüme bir salak çıkıveriyordu. <laughs> Abi. Abi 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 korkuyorum ya. Sen de. Aa, pro saklayış. Ne pro? <laughs>
saklamayacağız abi.
Hayır, koruyacağız ya etrafını.
Ya işte koruyacağız zaten. Saklamayacağız.
Saklamıyorum ben, koruyorum. Şey falan koydum. Neyse sana söylemeyeceğim. Belki koruyorumdur. Belki de boş kalıyordur. Ana. Ben oraya. Neyse ben buradan buradayım o zaman.
Ne diyor lan?
Bu arada savaş başlamış.
Şimdi mi?
altı dakika oldu. Ara. O zaman başlayalım.
Bekle lan biraz.
Dur ben koruyayım bayağı.
Daha hazırlığımı yapmadım.
Oo. Korumak diye buna değil. Allah belanı versin, düştü. Burada bir delik var. Şunu, şunu kır. Onun yerine şunu koy. Onun yerine de şunu koy. Tamam, ben korudum. Şimdi bir şey lazım. Suya düştüm, Allah belanı versin. Suya düştüm. Çok zekiyim işte, buna pro zeka değil. Berat, sende pro zeka var mı?
Ne çoğunluk. <laughs>
Çoğunluk mu var? Çoğunluk var derken.
Yani böyle tamam yani şimdi tamam. Böyle ne tamam yani. <laughs> Çok güzel düştüm ya. Güzel. Ne çok güzel düştüm ya. Güzel.
Aa, şunu şuraya al.
Güzel. Gerçekten çok güzel. Ay, anam babam. Ya.
Kurmak vardı değil mi?
Korumak var ya.
Ha, tamam.
Korumak mı şöyle? <laughs> Aynen. Aynen. Ay.
Belanı versin.
Ay.
Kır şunu. Kır dedim. Kır. Hı, tamam.
Ay.
Kırt dedim lan. Kırt.
Ay. Bir
Hı. Hı.
şey bir şey bir şey oldu lan.
Bir şey yapamıyorum.
Bir şey ne oldu lan acaba?
O koydum. Tamam, ben hazırım.
Daha koydum sonunda.
Ben sana doluyorum.
Şimdi daha mı bekle.
Abi şey o beş dakika oldu. sekiz dakika oldu.
Nereden biliyorsun?
Oğlum kamerada gösteriyor.
Yalan söylüyor.
Abi sekiz dakika video bitirecek biraz. on beş dakika da uzun çekemem.
Tamam.
Ben doluyorum Allah.
Allah Allah biraz bekle.
Allah düşersem.
Bir şey yapıyorum ya.
No. Oh tamam geçtim. Berat seni görüyorum. Aha. Atlatır şu an aşağı düştü.
Bekle ya. Allah Allah ya. Daha girmedim bir şeye.
dokuz dakika oldu.
Ne yapayım?
Sen bitirdin mi?
Vallahi bitiyor.
Ne kaldı?
Bak görüyor şu an, biliyor. Bak görmedim sanmıyorum.
Tamam abi.
Görmedim.
Dalacağım mı?
Yok yok. Ekran göremiyorum şu an farkında mısın? Ondan.
Aha gördünüz dedi. Gel buraya. Ana en üstte çıkıyor. Allah. Efsane vurdum. Hoppa. Oha.
Biraz bekle ya.
Dur. Ortaya çık. Çık ortaya. Buraya mı?
Bir dakika.
Allah. Ah. Atamadım. Ne bunu? Ah. Sen beni vursan ben de seni. Oha. Oha.
Abi öleceğim ya. Abi girme ya.
Tamam. Ah, ne vuruyorsun lan? Bir şey mi yaptın? Bir şey mi yaptın? Bak bana bana kılıçla gelme.
Öl. Abi daha buradan doğdum ben ne yapacağım ya?
Abi koş. Abi ne kurdun lan?
Allah.
Nasıl kıracağım? Ben anlarsın. Nasıl kıracağım?
Oradan bak.
Hadi Miraç kır şimdi. Ama baltam vardı.
<laughs> Abi hile ya.
Kırsana lan balta. Hı, kırıyor. Kırmıyor. O. on bir dakika olmuş. Aa kıramıyorum. Kırma. Aa. Ne vuruyorsun? Gider misin? Sen bana vururken kıracağım. Aa.
Çekil şuradan ya.
Şunu kır. Kırayım mı Berat?
Kırma ya.
<laughs> Allah Berat. Kırmadım mı? Senin sayende. Kıramadım. Bir daha koş. <laughs> Ha, vallahi kırıyorum ya. Kırmadı. Hayır. Tamam düştüm.
Ya bekle biraz eşyaları sileyim bari ya.
Tamam hadi.
Allah Allah. Hileci.
Sadece üstünde paltomu giyeceğim. Bari senin şeyini okuyayım. Hı, beyzini okuyayım. Hı, yanlış yere okuyorum. Tamam kapıdan nasıl alıyorum. Çık oradan. Çık dedim. Çık dedim.
Çık dedim. Çıksana. Hadi çık. Hadi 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 hadi. Hadi. Hadi lan. Niye çıkmıyorsun Berat'ım? Korkuyor musun? Kim var orada? Vay kardeşim.
Nerede lan bu?
Din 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 din. Din din.
Ya bir
Din din din. Din din din.
Gel lan buraya.
Bıktım artık ya. Bitireceğim oyunu. Merhaba.
Bekle bekle.
Ben öldür.
Abi hile ya.
Koş.
Kırıldı.
Kırmadım. Kıramadım. Yukarı. Kırdım. İşte bu. Neyse işte bugün de son. İyi günler. Abone olmayı, beş yüz destekleyin. Bay bay de.
Bay bay. Bay bay.
Görüşürüz.